Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde test ikinin çözümlerini yapmaya çalışacağız. Toplamda on yedi sorumuz var. Başlayalım. üç bölü sekiz kesirin okunuşu hangi seçenekte yanlış verilmiştir? sekizde üç de diyebiliriz. üç bölü sekiz de diyebiliriz. Ama sekiz bölü üç diyemeyiz arkadaşlar. Yanlış. O şöyle olurdu. altı bölü on kesiri ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kesirin payında altı sayısı vardır. Paydasında on sayısı vardır. Bütün altı eş parçaya ayrılmıştır. Hayır, bütün on eş parçaya ayrılmış. altı tanesi alınmış. Yine yanlış cevabımız C şıkkı. Aşağıdaki kesir sayılarından hangisi yarım, yarımı ifade eder? Yarım arkadaşlar kaç parçaya böldüyseniz onun yarısını almanızdır. Bunların hepsi yarımı ifade eder. Yani bütünün yarısı kadarını almanızdır. Doğru. Dolayısıyla dörtte iki yarımı ifade eder. Bu çeyreği ifade eder. Bu da iki tane bütünü ifade eder. iki bölü bir ikidir çünkü. iki tane bütün. Yukarıdaki sayı doğrusunda M harfine karşılık gelen kesir bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölünmüş. bir, iki, üç, dört parçaya alınmış. O zaman dört bölü altı. Hangi seçenekteki harf kesirin birimini gösteriyor? Tabii ki B. İlk parça. Kaç parçaya bölünürse bölünsün onun bir tanesini aldığımızda birimi ifade eder. altıda bir, dörtte bir, beşte bir gibi. Görseldeki yumurtaların üç tanesi kırıldı. Kırılan yumurtaların sayısını gösteren kesir. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on ikide üç. on iki yumurta vardı toplamda. üç tanesi kırılmış. altı bölü on kesirinde kaç tane birim kesir vardır? altı tane. bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on, bir bölü on ve bir bölü on. altı tane. Çünkü altı bölü on ya, o bir bölü onun tam altı tanesi vardır yani. yedi bölü on saydı yine yedi tanesi olacaktı. Aşağıdaki kesir sayılarından hangisi çeyreği ifade eder? dörtte bir arkadaşlar. dört parçada bir tanesi. dört parçada bir tanesi ise sekiz parçada iki tanesi. Ee, on iki parçada üç tanesi şeklinde olacaktır burada. Evet. Aşağıdaki şekillerin hangisinde kesirin birim kadarı boyanmıştır? A şıkkı.
Bir bütün yüz eş parçaya bölünüyorsa yirmi sekiz parçası boyanıyor. yirmi sekiz bölü yüz. Boyanan kısım. doksan cevizin bir bölü dokuzu. doksanı dokuza bölersek on olur. Bu kadar artık. Şimdi yapmıştık bunları zaten. altı bölü sekiz kesir için hangisi söylenemez? Kesirin birim kesiri bir bölü sekizdir. Bütün sekiz eş parçaya ayrılmıştır. Doğru. Paydamız sekiz çünkü. sekiz bölü altı olarak okunur. Hayır. altı bölü sekiz olarak da okunur. Ya sekizde altı dersin veya altı bölü sekiz dersin. sekiz bölü altı dersen şunu kastetmiş olursun o zaman. altmış sayısının beşte biri ile dörtte birinin toplamı. altmışı beşe bölersek yapmıştık herhalde daha önceden on iki. altmışı dörde bölersek on beş. İkisinin toplamı arkadaşlar yirmi yedi. Artık testte olduğumuz için direkt bölerek devam ediyorum. Hiç sıkıntı değil. Normal işte altmışı beşe de bölebilirsiniz. Bu şekilde altmışı dörde bölebilirsiniz. Böyle böyle. Devam edelim. Yukarıdaki şeklin sekizde ikisi hangi renk ile gösterilmiştir? sekizde ikisi iki, dört, altı, sekiz. sekizde iki kahverengi. Kırmızı mı bu? Hadi canım. Bu nasıl kırmızı ya? C şıkkı. Ama bu nasıl kırmızı Allah aşkına? Yani hani tamam hani erkekler olarak çok renkleri bilmeyebiliriz ama yani bu nasıl kırmızı ya? Bu kırmızı mı şimdi gerçekten? Kendimi sorguluyorum şu an. Şimdi bu kırmızıysa bu ne o zaman? Bak hiç benzemiyor. O kadar da bilmi-, bilmiyoruz değiliz ama ya. Değil mi? Bu olsa olsa kahverengi olur yani bence. Benim fikrim. Ya da işte koyu açık kahverengi yani. Bence yanlış. Ben eleştiriyorum. Dörtte bir yirmi olan sayının. Ha, tamam arkadaşlar. O zaman dörtte bir yirmi ise tamamını soruyor öncelikle. Tamamını e, ne yapıyorduk tersini bulurken? dört kere yirmi seksen. Demek ki sayımız seksenmiş. üç katı. Ha, demek ki seksen üç ile çarpacağız. üç kere sıfır sıfır, üç kere sekiz yirmi dört. Veya üç kere sekiz yirmi dört deyip bir sıfır eklersiniz. Tamamen size kalmış. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz yani. yetmiş altı sayısının çeyreği. Ha, demek ki yetmiş çeyrek diyorsa dörde böleceğiz arkadaşlar. bir kere dört dört. Bunu da yapmıştık sanki ama hatırlamıyorum tam olarak. dokuz kere dört otuz altı. on dokuz. Aşık. Aşağıdaki şekillerden hangisi bir bölü iki kesine karşılık gelmez? dörde boyanmış ikisini almış. Tamam. Yarısını boyamış yine. Evet, bu yarısını karşılık gelir arkadaşlar. bir bölü iki kesir yarım demek. Kaç parça boyadıysanız yarısını alacaksınız. Doğru mu? Bu şekilde. Evet.
Devam edelim. Test üç zaten değil mi? Test üçte ne kadar var? Tamam, devam edelim bence. Hadi bakalım. Bir gününün altıda birini okulda geçiren Mine okulda kaç saat kalıyor? Bir gün yirmi dört saat olduğu için yirmi dördü altıya bölersek dört kere altı yirmi dört. Aa, dört saat mi okulda kalıyor sadece? Demek ki daha tam olarak dört saat süren okul var mı şu an? Bilmiyorum. İyi yani. Tamamı seksen lira olan paramın onda biri. sekseni ona böleceksiniz arkadaşlar. O zaman sekiz olur. sekseni ona bölmenin kolay bir yolu vardı. Siliyorduk sıfırları. sekiz diyorduk, değil mi? Benim yaşım beşte biri dört olduğuna göre. He, demek ki tersi gideceğiz. O zaman dört kere beş yirmi. Senin yaşın yirmi diyeceğiz. Tamam. Yani tamamını sorduklarında tersten gidiyoruz. Ya da hangi sayının dörtte biri yirmi beş yapar şeklinde, değil mi? Öyle miydi? Hangi sayının beşte biri dört yapar diyeceğiz. O da olur ama tersten gideceğiz işte ondan. Kesrinin okunuşu üç bölü sekiz olabilir. sekiz, sekizde üç olur bundan. sekizde üç. O da olur yani. İkisi türlü de oluyor. Hangi şeklin boyalı kısmı kesir ifade etmez? A şıkkı. O nasıl bir boyama ya? Allah rızası için eşit boyamamışsın ki. on sekiz bölü kırk dört kesin birim kesiri bir bölü kırk dört. Yani birim kesir çok basit. Payda neyse pay, pay bir. Payı bir olan kesire birim kesir denir. Bu kadar. Başka bir tanımlaması yok çünkü. Bir elmayı altı eş dilime ayırdım. Dilimden dört tanesini yedim. He, altıda dört. Bu kadar. altıya nasıl ayırdı ya? Şimdi altı dilim nasıl ayrılabilir? Önce ikiye bölse sonra üçe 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 mi bölmüş? üçe üçe bölmüş olabilir, doğru. Önce elmayı ikiye bölen her böldüğü parçayı üçe bölse değil mi? altı parçası olur, doğru. Tamam, katılıyorum. <laughs> Aşağıdaki kesirlerden hangisi bir bütüne eşittir? sekiz bölü sekiz. Bütün olması da arkadaşlar pay ve payda birbirine eşit olması lazım. Yani sen on parça boyamışsın, onu da almışsın. sekiz parça boyamışsın, sekizini de almışsın. Bu bütün olur yani. Pay ve payda birbirine eşitse bütün oluyor. Derin su. otuz altı silgisinin dokuzda birinin arkadaşına verdi. otuz altıyı dokuza böl dört. otuz iki silgisi kaldı o zaman. Evet. otuz altıyı dokuza böldüm dört olur. dört kere dokuz otuz altı çünkü. Değil mi? Doğru mu devam ediyoruz? Evet, tamam. on altı kişilik bir sınıfın dörtte ikisi erkek öğrencidir. Buna göre hangi hangi bilgi yanlıştır? Kız ve erkek öğrenci sayıları birbirine eşittir. Ha, tabii ki. Yarısı erkek, yarısı kız. Doğru yani. Kızların sayısı sınıf mevcudun yarısına eşittir. Aynen. C şıkkı yanlış. dörtte iki demek. Hocam nereden anladınız oradan? Hani yarım demek bir bölü iki idi. E, tamam, onun değişik versiyonunu söylemiştik. Yani e, pay paydanın yarısıysa o zaman yarım oluyor. dört bölü sekiz, beş bölü on, altı bölü on iki, yedi bölü on dört hepsi bunların yarımdır. Tamam. otuz altıdan cevizin bir bölü ikisini Hüseyin, yani yarısını Hüseyin.
Dörtte birini Mustafa yemiştir. otuz altıyı dörde böl dokuz. He, demek ki Mustafa Hüseyin'in yediği cevizlerin yarısı kadar yemiş. Hüseyin on sekiz ceviz yemiş. Mustafa dokuz. Geriye on sekiz ceviz olur mu canım? Allah rızası için. Nasıl bir matematik yapıyorsun dostum? on sekiz dokuz daha yirmi yedi. otuz altıdan yirmi yedi çıkarsa dokuz ceviz kalır. Nasıl on sekiz tane kalıyor? Aman Allah'ım. Matematiksel facia. Bence C şıkları işaretlenmeyi seviyor. O yüzden hep yanlış oluyor yani. Bence C şıkları aslında zeki oluyor ama yani neyse. Aldığım kumaş yıkanınca dokuzda biri kadar çekildi. yetmiş iki metrelik kumaşın geriye kaç metresi kaldı? <laughs> Keşke ona göre sıcaklıkta <laughs> yıkasaydın yani. yetmiş ikiyi dokuza bölersek sekiz kere dokuz yetmiş iki. sekiz metresi gitmiş, altmış dört metresi kalmış. Yazık yani. Aman Allah'ım. Her yıkadığında sekiz metre çekse öyle olma, olmuyor ama değil mi? Yok yani şey yapmanız lazım. Gerçekten her kumaşın bir yıkama şeyi var. O dereceler ki bunlar ee, şey de yani ilerleyen zamanlarda bilgi yani o anlamda e, önemli. Şu an tabii çok hissetmeyebilirsiniz belki. Benim, ben kırk beş yaşındayım anne olarak. Benim yaşım annem yaşım beşte biri kadar. kırk beşi beşe böl dokuz. Asya dokuz yaşında arkadaşlar. Asya benden dört yaş büyüktür. O zaman dokuzdan dört çıkarsa beş. Ali de beş yaşında. Asya dokuz, Ali beş yaşındadır. Üçünün yaşları toplamı elli dokuzdur. dokuz, beş daha on dört, kırk beş daha doğru. Anne ile Ali'nin yaşlarının toplamı kırk dokuzdur. Anne ile Anne ile Ali'nin hayır. kırk beş, beş daha elli. Yanlış. C şık. Bak yine C şık. Evet. Şekillerin toplam sayısının yedide biri hangi şeklin sayısıyla aynıdır? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. yirmi bir, yedide biri üç olur o zaman. Bununla aynıdır bu. yirmi birin yedide biri üçtür arkadaşlar. üç şekil. Genelde üçgen varmış değil mi? Yıldız. Üçgen üç, altı, dokuz, on iki tane. Yıldız altı tane. Evet. Evet arkadaşlar, böylelikle e, seri bir şekilde tüm soruların çözümlerini yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde artık e, zamanı ölçme yapacağız. Zaten biliyoruz bunları ama yine de biz tekrar etmiş olacağız. Bu zamana kadar zaten saati öğrenmiş oluyoruz yani. Ama yine de biz bildiklerimizi pekiştirme, bilmiyorsak da öğrenme veya unuttuysak da hatırlama yapmaya çalışacağız. Evet, bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki ders inşallah zamanı ölçmede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.